Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Standoff diye yepyeni bir seriye başlıyoruz. İlk önce oyuna girmeden önce şunu bir açalım. Serimizde çok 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 güzel şeyler olacak. Yani çok güzel. Ya bu seri yani ilk kez Minecraft'la alakalı bir seri değil. Şu an AUG çıktı. En sevdiğim silah. Dur. Şöyle yapabiliyor muyuz? Heh, E cube. İlk önce Team Deathmatch'a girelim. Dediğim gibi arkadaşlar, Standoff'un ilk bölümü çok sesi var ya. Google Play Store'ya Standoff yazarsanız çıkar ama silahımızı seçmedik biz. Neyse bir el böyle oynayalım. Biz neyiz? Biz nasılız? Tamam, böyleyiz. Ha, şuna. Bunlar ölüm. Değil mi? Onları öldürüyoruz. Oyun güzel. CSGO'ya benziyor. Biraz az biraz. Beni öldür. Öldür bebeğim. Öldür. Öldürdüm lan onu. Aç. Olmadı. Şimdi silahımızı seçelim ve oyuna başlayalım. Şimdi. Burada hiçbir silah yok yani. Respawnlanalım. MP47'miz. Lan bir dur, şurada bir şeye bakıyorum ya. İnventörümde bir şey yok. Ciddi ciddi inventörde bir şey yok. Öldür lan beni. Ha oğlum. Dur. MP47 var. MP7. Tamam. Doğru. Tamam. Şimdi oldu. Aha, ya oğlum kaç kez daha öleceğim ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Vur o. Vur. Dur ana. Bir point bile yok ya bu map'i haritayı bilmiyorum. Allah belanı versin. Tamam mı? Allah belanı versin. Dur. Başka bir oda. Bakalım bildiğim bir oda var. Ya hayır ya. Yine aynı pool day. Havuz günü. Ne? Neyse hadi oynayalım burada. Deathmatch buymuş. Tek deathmatch bu da. İlla deathmatch oynamamıza gerek yok. Güzel oyun arkadaşlar. Çok güzel. Capture the flag bak. Ha, İtalya. Benim en sevdiğim maplerden bir tanesi. Şimdi select. Şuradan bir tane sniper'ımızı alalım biz. Dediğim gibi arkadaşlar güzel bir oyun yani. Böyle heyecanlı bir oyun. Dur.
Ben burada yanlış şeyi seçtim. Ciddi yanlış şeyi seçtim ben. Yanlış silah seçtim. Oha, adam bug'da kaldı. Videoyu geri sararsanız görürsünüz arkadaşlar. İyi bakın. <laughs> O adam bug'da geldi. Abi, müthiş şeyler oluyor ya şu oyunda. İlk kez bir bug'da kaldığını görüyorum. Ya bir tane öldüremedik ya. Sen gel bakayım. Yetti artık ha. Şuna bir ölsün. Ölüm. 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 Ay, ya, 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 ya. O headshot at. Çok güzel. İlk öldürdüğümüz adama headshot attık. Aynen söylemedim. Söyledim daha söyleyemeyecek gibi oldum. Şimdi sen gel bakayım. Sen hadi oğlum, ben öldüreceğim lan, durun. Nasıl ben öldüreceğim? Ben onu birkaç kez oynadım. Bayağı bir pointim oldu. Yani işte level atlamaktır falandır. O silahları zaten ben kendi kendime almadım. Yani oyun kendi kendine vermedi. Ben level atladım. Allah öldü. Tamam. Mermisini değiştirelim. Of. Şimdi mermi değiştiriyoruz. Yetti daha, bir durun lan. Dur oğlum, az önce öyle bir oynuyordum ki. Nereye? Tableti alacağım, buradan atacağım. Tablet şu an ya hayatıma kaydı. Oğlum, videodan önce o kadar güzel oynamıyordum lan video. Videodayız. Tamam, güzel. Korktum lan. Korktum lo. Korktum lo. Allah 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 Allah. Capture the flag. Allah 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 Allah. Aldık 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 aldık. Koş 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 koş. Ölmemeye çalış. Ölmemeye çalış. Ölmemeye çalış. Hadi. Bu taraftan ne gelebilir? Ay! Her şeyde noob olmak istemiyorum.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah. Her şeyde de noob olmak istemiyorum. Dediğim gibi Hunger Games'te noobluk yapıyorum. Bildiğiniz gibi. Sen bir geberir misin? Sinir ettiniz beni. Sen de bir geber. Sen de bir geberin lan. Sinir ettiniz lan beni. Aferin. Ben öldürecektim de dur. Sinir etmeyin oğlum beni. Etmeyin lan beni sinir. Tuşa basamıyorum. Çok müthiş bir oyun ya. FPS falan çok iyi. Lan. Bir şey göremiyorum. Oha, ne oluyor lan? Şu kapıya gelince var ya. Hiçbir şey göremiyor adam. Lan. Aha, oyunda kaldı. Çok güzel. Gel bakayım sen buraya. Sen öl bakayım. Tek hedef şu. Tek hedef bu. Gel sen buraya. Gel. Gel. Allah. Ha neyse, bayrağımızı yerimize koyduk. O iyi. O iyi, bayrak yerine koyuldu. Ve eğilelim. Sen bir öl. Ya öl, niye bu kadar noob değilim ben. Allah'ını seversen noobluk yapma Kerem. Heal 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 heal. 10. 10 var. 10 can var. Ay 10 can. Şurada saklanalım. Sen bir sus. Ama biz öldüremedik. Ana Türkmüş lan çocuk. Heh. Koş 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 koş. Bayrak bayrak bayrak. Ula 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 ula. Koş lan. Koş lan. Allah. Ekber.
Lan lan. Videodan dolayı kasıyor ha. Yoksa kasmıyor. Al o bayrağı. Tamam. Şimdi tek yapacağım şey bu. Oğlum. Oyun öldü yalnız. 10 dakika olmuş. Sus lan. Susma tamam. Bertan TR beni var ya. Oğlum ben az önce ne kadar iyi oynadım. Ha? Şuraya bak. Tek isabet şurası, şuraya girmekti. Tamam. Biz öldürmedik ama neyse o da öldü. Aldık. Bayrak aldık. Ay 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 ay. Öldürdüm. Ben öldürmedim. Arkamızdan da gelebilir. Dur. Dikkat. Oh. Biz öldürmedik, dur. Oğlum adam arada bir böyle lagda kalıyor, beni sinir ediyor. Dur, adam geliyor. Adam geliyor. Ay, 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 ay. Ana. Aynı anda öldü. Tamam. Her iki takımın da silahları, işte silahlar diyorum. Bayrakları yerinde. Dur. Lan. Dur. Arkadan geldi. Sikerim onu. Tövbe tövbe. Az önce var ya. Az önce tüm adamları böyle alıyordum. Alıyordum. Önüme çıkanı böyle. Sen neysin? Kanalda küfür yasak tabi. Oğlum bu ne biçim adam çıktı? Benden büyükleri öldürüyorum lan. Hani seviyesi büyük. O zaman arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim. Noobluk oldu. Bayağı bir noobluk oldu. Dediğim gibi arkadaşlar oyunu tavsiye ederim. Çok güzel bir oyun. Sen var ya sen bana bir gelseydin. Aldık lan. Ne? Dediğim gibi arkadaşlar başka bir videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.